Ee,
Abi
komutanım çık çık komutanım çık.
Çık.
Komutanım.
Olmaz o iş komutanım. Çıkın. Çık.
Komutanım bırak.
Abi çıksana. Çıkın abi.
Komutanım sen de çek çek çık.
Abi çık.
Komutanım bitti o iş, çık ya.
Çek çek baba.
Komutanım.
Fiş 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 çek fiş.
Arkadaşlar geçmiş olsun Akyaka diyoruz. Şu anda komşumun teknesi battı az önce. İskeleler yerle bir. Curcuna.
Ya bağlayacağız buraya bir şeyle saplayıver. Bunu çözüyorum ben.
Batan tekne tam şu sarı.
Video da gönderdim.
Türk teknesi değil mi o?
Değil değil.
Özel. Bir şeye benziyor.
Şey.
Doktor.
Deniz taşmış herhalde. Aa. Abi bayağı var. Rüzgar bayağı var ya.
Çok ciddi bir hava vardı. Ee, yola çıktığımızda yaklaşık bilek boyu geliyordu dalga. Sonuç iskeleleri görüyoruz. Ve burada e, İbrahim Bey'in bir teknesi vardı, Dönence Meleke diye. Hemen şu yandaydı. Direkt aldı zaten dalga onu. Yani o kadar çalıştık kurtarmaya ama kurtaramadık. Bir o battı, biz kaçırdık tekneleri. İskelelerin falan son durumu böyle. Allah herkesi afetlerden korusun diyoruz yani. Teknelerde tabii ciddi anlamda şu taraftaki teknelerde arkaları vurdu. Onlarda hasarlar var. Biz şükür hasar almadan kurtardık tekneyi. E, benim yanımda iki tekne daha vardı. Onları da kurtardık. Bu taraflarda da kaçan tekneler oldu. Bütün iskeleler yıkıldı. Yani işte doğa, doğadan gelen bir şey. Yapacak bir şey yok. Cana vermesin diyoruz.